Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimin.
Erzurum Hınıs İlçesi Kaymakamlığı tarafından İstiklal Marşı'nın kabulü yıl dönümü için klip hazırlandı.
Çatma kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin.
Farklı meslek gruplarından onlarca kişi İstiklal Marşı'nı okudu. Hazırlanan klip büyük beğeni topladı.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Hınıs Şehit Ahmet İlköğretim Okulu'nca hazırlanan projeye ilçede görev yapan kamu görevlileri de destek verdi.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
İlçenin karla kaplı doğasıyla bütünleşen klip duygu dolu anlar yaşattı.
Değer belki başım.
Klip öğrencilerin hep bir ağızdan seslendirdiği dizelerle sona erdi.